Herkese selam. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kalemlerimi gösterme videosu çekiyorum. Daha demin makyaj malzemelerimi gösterme videosu çektim. Onu da göndereceğim. Neyse. Ay bacağım var. Diğerde otur otur. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bugün ikinci video olarak kalemlerimi göstereceğim. Gerçekten bu video çok istenmiş bir video. Hatta oda turu gelsin, işte Granny videosu gelsin, işte şöyle videosu gelsin, böyle videosu gelsin falan diye birisi, herkes diyor, birileri diyorum diyor. Neyse. Diğer videodan kalan bir artık. Her neyse. Başlayalım ama başlamadan önce videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zil butonuna tıklamayı unutmayın. O zaman hemen videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar benim sınıf arkadaşlarım da benim şeyimi izliyor. Kanalımı izliyor. Onlara biraz selam söylüyorum. Gerçekten çok güzel videolar istiyorsunuz. Ve onları da hiç çekmeyeceğim. Neyse. Beni burada izliyorsanız sizi hiç sevmiyorum. Sizi hiç sevmiyorum. Onlar anladı kendilerini. Her neyse. Şöyle bir başlıyoruz bu arada. Şöyle <coughs> bir pembe kalem var. Ben bunu şeyden kantinden aldım. Kazıklandım arkadaşlar. Çalışmıyor. Yani içinde uç var. Kaç kez uç taktım ama çalışmıyor hiç. Yani sıfır çalışmak. Ben onu ayarlamaya çalışacağım. Bu arada ben fosforlu kalemlerimi ve normal hani şekilli şukulu kalemlerimi falan göstereceğim. Altında zaten hani boya kalemleri, keçe kalemler falan var. Neyse. Nerede? Heh, burada. 4 tane <laughs> A101'den aldığım uçlu kalemler. Şöyle. Şekilleri de şu şekilde. Ben en çok şunla şunu seviyorum. Şekilleri çok güzel çünkü. Bana göre. Çocuk kalemi gibi gözükse ben seviyorum. Şunu atacağım zaten. Bunu çok gereksiz bir şey atacağım. Arkamdan gördüğünüz gibi AK Partiliyim. Diğer ailece AK Partiliyiz ama gene de bunu astık. Neden? Saat ihtiyacımız vardı çünkü. Üşendik almaya. Bunu astık. Ondan gelen bir kalem. Bizim fen hocamız da bunu kullanıyor. Sanırım o CHP'li. Her neyse. Her neyse. Tükenmez kalem. Klasik. Sonra bunu en son göstereyim. Gösterecek bir şey değil çünkü de her neyse. Ben bunu kurşun kaleme taktım. Şöyle ucunu göstermek için sadece şey diyorum. Bir tane daha vardı. Ha burada. Bu da unicornlu. Bu da yine kurşun kalem. Her neyse bunu abim verdi bana. Abim aldı. Şurasını kırmış olabilirim. Baykuş. Bir kalem. Baykuşlu bir kalem. Fransa'dan gelen bir kalem. Bunun ucunu buldum bu arada. Her neyse.
Ağlamıştım gerçekten okulda. Ama size ne? Ağladıysam size ne? Demek ki benim için çok kıymetli bir şey. O yüzden her neyse. Evet. Bunun ucu çünkü çok kuruduğu için tükenmez kalemlerin uçları kuruyor yani. O yüzden böyle bir tükenmez kalem. Ben bunu ilk başta sadece oyuncak olarak biliyordum. Fakat buraya ben şuradan açılıyor sandım. Şuradan açılıyor sandım ama fakat burayı bir türlü açamadım. Yeni olduğu için açılmıyordu. O yüzden ben de bunu oyuncak olarak bildim. Sonunda öyle çok açtım. Öyle bir şey oldu çıktı işte. Yoğurtlayan kalem. Hepsi de bitti. Yani uçlarında çok az var. Ben bunun içine uç şey takabiliyorum. Şuna uçlarını kırıp bunlardan takabiliyorum. O yüzden bunu atmıyorum. Ama atacağım sanırım, bilmiyorum. Başka kalem. Şöyle klasik bir mavi tükenmez kalem var. Şöyle astronotlu bir kurşun kalem var. Ama tükenmez kalem gibi gözüküyor. Yani uçlu kalem gibi gözüküyor. Şöyle bir tükenmez kalem. Fosforlu kalemlere geldik sanırım. Evet. <coughs> Bir tane şu şeyden aldım. Mega Park'tan aldım. Bir fosforlu kalem. Ojeli fosforlu kalem. Sonra 3 adet şöyle klasik fosforlu kalemler. Kankişkom'un doğum günümde verdiği kalemler. Doğum günümde verdiği Kankişkom'un verdiği kalem. Doğum günümde değil tabii ki de, o kadar da değil. Bu benim kendi şeyi fosforlu kalemim. Ben bunu çok seviyorum. Bu markayı da çok seviyorum. Fosfor kalemlerini çok seviyorum. Bütün şeyini çok seviyorum. Her neyse. Sonra 2 adet şeyim var. Ben bunu kaybetmiştim. Daha yeni buldum. Bunun serisi var aslında ben de. Fakat onları okula götürmüyorum. Neden bilmiyorum. Onlar tam olarak şu kırtasiye malzemelerim. Şu kutuda. Şuradaki üstteki kutuda. Bak şu tapemdeki kutuda. Bunun devamları var. Şunun da devamı var. Bu onlu. Bunlar da birkaç neydi? Onlu muydu? 20'li miydi? Öyle bir şey. Hem açık renkli hem kapalı renkli. Öyle anlamda diyorum. Bunun da aynı açık ve kapalı renkleri vardı. Bu mor arkadaşlar. Bunu getirmedim hiç okula. Bu da pembe. Bunu çok getirdim okula. Ama çalarlar diye çok korkuyorum. Neyse, küçük bir kalem. Bu arada ben bunun miniği vardı şöyle. Ama onu kaybettim. Çok üzüldüm. Onu da kankam vermişti. Ama istemeyerek olmadı. İsteyerek olmadı pardon. Şöyle iki tane kalem. Küçük kalem. Çok güzel bunlar da.
Şöyle kalem arkası var. Neden bilmiyorum. Bant var. <laughs> Yani bu kalemden harici her şey var yani burada. Neyse. Mum boyalar var arkadaşlar burada. Ama hiç kullanmadım. Bir kere bile kullanmadım bunları. Boşuna aldık demek ki. Keçe kalemler var. Devam da var zaten. Çok konuştum. Neyse. Kırmızı kalem. Bir de şöyle normal kurşun kalemler var. İşte boya kalemleri. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Videonun sonuna geldik. Videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zil butonuna tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Bir saniye. <laughs> Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bu arada istediğiniz videoları bana yazabilirsiniz. Onları da direkt çekerim. Bu arada doğada hayatta kalma videosu için <coughs> kameralar ayarlamaya çalışıyorum. Kameraman ayarlamaya çalışıyorum. O yüzden birazcık gecikecek. Neyse. Video like atın. Zil butonunu unutmayın lütfen. Neyse. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.